Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın son günlerde paylaştığı bütün fotoğraflara bakacağız ve güncelleme hakkında bilgiler bulmaya çalışacağız. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya çokça like bekliyorum. Haberiniz olsun, bu video şerefine bir sürü like bekliyorum arkadaşlar. Bir sürü like atın. Şimdi ilk başta arkadaşlar dikkatimi çeken bir olay var şu fotoğrafta. Şöyle gördüğünüz gibi sürekli bir VS içinde bu yani şöyle bir bilgi verebilirim arkadaşlar. Tahmini, yani teori arkadaşlar. Gerçek değil. E-Sports bölümü gelecek. Yani şuradan çıkardım arkadaşlar. Çünkü sürekli bir VS içinde bir şey var arkadaşlar. Fotoğraflarda. Çoğunlukla bütün fotoğraflarda demeyeyim de 2-3 tanesinde arkadaşlar. Şöyle mesela burada Colt Rosa yazmış. Burada Rosa'nın simgesi var. Bitki halinde şöyle. Simgesi var ve burada Colt'un silahı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Colt'un silahı var. Ve burada bir kemer var. Şu sanırsam Edgar'ın arkadaşlar. Edgar'ın da olabilir. Tam bilmiyorum. Ayrıntıya bakmadım. Edgar'ın atkısı var burada. Ve burada da zincir var sanırsam. Burada da eşyaları var arkadaşlar. Burada Edgar'ın ojesi var gördüğünüz gibi. Burada bardak var. Ve arkadaşlar Pink Day yazıyor. Önceki fotoğrafta arkadaşlar, bir sonraki, bundan sonraki göstereceğim fotoğrafta arkadaşlar bunlar net değildi. Bunu netlemişler arkadaşlar. Şöyle ayrıntılara bakacağız. Burada Spike var. Önceden söylemiştik arkadaşlar. Spike'ın çorabı var ve burada bir simge var arkadaşlar. Bunu da tahmin ederseniz arkadaşlar yorumlarda. Ben şu an tam anlayamadım ama siz yorumlarda tahmin edersiniz. Bana söylersiniz arkadaşlar. Şöyle King diyor, krallar diyor. Burada Lou var. Daha sonra Rico var. Rico'nun kostümü var. Daha sonra burada da El Primo arkadaşlar. El Primo. El Primo var burada. El Primo'nun şöyle krallar kostümleri var böyle. 3 tane arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben bulabildiklerimi arkadaşlar bulup size gösteriyorum böyle. Ve şimdi sıradaki fotoğrafa geçelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi sıradaki fotoğrafımızı koydum arkadaşlar. Şöyle önceden de incelemiştik, izlemiştik diyorum yani. İncelemiştik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Edgar ve ojesi arkadaşlar. Bunu göstermek istedim. Şimdi diğer fotoğrafa geçelim arkadaşlar. Burada inceleyecek bir şey yok. Bunu zaten sağ üstte kartlarda bulabilirsiniz. Gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada da incelemiştik ayrıntılı bir şekilde. Şimdi diğer fotoğrafa geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar sıradaki ayrıntımız, yani bulduğum benim ayrıntı arkadaşlar. Bunu geçen de ben videoda söylemiştim arkadaşlar. Hep söylüyorum. Gene söyleyeceğim. Arkadaşlar şöyle Rosa ve Surge var arkadaşlar. Şöyle arada da şurada arada orada işte orada arkadaşlar. Şu Arda vs yazıyor. Yani bunlar savaşıyor. Sürekli bir savaş içindeler arkadaşlar. Bence bu e-sport modu gelecek arkadaşlar. Yani bu güncelleme gelmezse bir dahaki güncellemede de gelebilir yani. Arada da gelebilir arkadaşlar. Turnuva olarak da gelebilir. Yani arkadaşlar. Ve şurada geçen de bulmuştuk arkadaşlar. Geçenki videoda. Onu da izlemediyseniz sağ üstte onu da bırakırım. Şurada bir ayakkabı var arkadaşlar. Kimin ayakkabısı onu da bilinmiyor. Yani arkadaşlar. Şimdi diğer ki fotoğrafa geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu seferki gördüğünüz fotoğrafta Surge'ün eli ve Rosa var şurada da. Gördüğünüz gibi burada Rosa var ve Surge var burada. Surge vs Rosa gördüğünüz gibi yapmışlar ve koymuşlar arkadaşlar. Burada da B var. B'ye acaba arkadaşlar gücü mü azalıyor veya buff mı deniyordu? Buff deniyordu sanırsam arkadaşlar. Buff mı geliyor? Nerf de geliyor olabilir. Nerf sanırsam. Neyse bunları tartışmayacağım arkadaşlar videoda. Siz anladınız işte ondan arkadaşlar. Azalıyor sanırsam gücü. Şöyle küpleştiğine göre arkadaşlar bence yok oluyor ve gücü azalıyor. Bana göre bunlar bir teori arkadaşlar. Ben size ayrıntı vermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince bulduklarımı. Neyse arkadaşlar devam edelim biz videomuza. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar hep bir VS içindeler ya. Arkadaşlar diyorum yani garanti bu savaş modu gelecek. Şu e-sport modu gelecek arkadaşlar. Ve ona göre de hediyeler verebilirler arkadaşlar. Mesela maçı kazandığınızda en son turnuva finalde mesela altın, elmas ona benzer şeyler de verebilirler arkadaşlar. Böyle şeyler gelebilirse yani gelirse çok güzel olacak oyun yani. Bence pay to win yerine böyle maç atarak da kazanabileceğiz yani. Bence çok güzel olacak. Şimdi sıradaki fotoğrafa geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar sıradaki fotoğrafımızı görüyorsunuz. Şurada arkadaşlar Piper ve Barley bir şeyler kutluyor. Neyi kutluyor bilmiyorum ama bir şeyler kutluyor arkadaşlar orada. Ve şurada bir ayrıntı daha var arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi burada bir şişe var ve şişenin altında şöyle rokete benzer. Yani roket Brock'ta var diye biliyorum. Ama burada rokete benzer bir şişe var arkadaşlar. Güç şişesi mi, iksir mi artık arkadaşlar benzetmeye çalışmışlar onu. Şöyle arkadaşlar iksir var ve burada yine Spike var arkadaşlar. Görüyorsunuz Spike da bu roketi arkadaşlar. Roket mi desem, şişe mi desem artık. Arkadaşlar çok garip bir şeye benziyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Spike var. Spike onu içiyor sanırsam. Bence bir iksir içtiğine göre arkadaşlar. Bence bir iksir. Ve şimdi sıradaki ayrıntıya geçelim arkadaşlar. Geldik son ayrıntıya. Beklenen an arkadaşlar. Şu uzay teması hakkında konuşacağım. Bence gelecek arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu fotoğrafta son paylaştığı fotoğraf buydu sanırsam Brawl Stars'ın. Brawl Stars'ın arkadaşlar Twitter hesabında yani takip edebilirsiniz oradan da fotoğrafları. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir gezegen var ve gezegenden arkadaşlar şöyle uzay mekiği geçiyor. Yani böyle arkadaşlar görüyorsunuz havada böyle geçiyor. Ve burada da Sprout bir şeyi inceliyor arkadaşlar. Bir şeyi gözetliyor. Daha sonra arkadaşlar burada da Sprout'un sanırsam kolu kopmuş, o var. Ve gene Spike arkadaşlar. Gene Spike yani görünüyor. Ve burada arkadaşlar Star Park'ın simgesi var. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Star Park'ın simgesi var. Camın içinde bir cam kavanozun içinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra başka bulalım. Başka var mı? Başka yok sanırsam. Mega kutu var. Burada Poco'nun gitarı var. Burada Tick'in arkadaşlar yaz geldiği için sanırsam kostümü erimiş ve kafası kalmış sadece orada. Erimiş ve kafası kalmış. Ona benzer bir şey var orada da. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani benim bulduğum ayrıntılar bu kadar da arkadaşlar. Uzay teması teori arkadaşlar gelebilir ama bayağı büyük kanıtlar var arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız ayrıntı arkadaşlar bu videoya çokça like bekliyorum yani. Söyleyeyim arkadaşlar, 50 like'a geçerse yeni bölümü de gelir. Haberiniz olsun. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
The reason I breathe.